Göz tansiyonu, glokom nedir? Glokom, gözdeki optik sinirlerin yüksek basınca maruz kalması nedeniyle hasar gördüğü, genellikle belirti vermeyen ancak ilerledikçe körlüğe neden olabilen bir göz hastalığıdır. Halk arasında göz tansiyonu olarak bilinen bu durum, erken teşhis edilmediğinde geri dönüşü olmayan görme kayıplarına yol açabilir. Glokom, çoğunlukla göz içindeki sıvının drenaj yollarındaki problemlerden kaynaklanır. Bu sıvı gözde birikerek basıncı artırır ve sinirlere zarar verir. Dünyada milyonlarca insanı etkileyen bu hastalık, sessiz körlük olarak da adlandırılır çünkü genellikle fark edildiğinde görme kaybı başlamış olur. Göz tansiyonunun belirtileri, glokomun erken evrelerinde belirgin bir semptom olmayabilir, ancak ilerleyen dönemlerde şu belirtiler görülebilir: göz çevresinde ağrı, gözlerde bulanık görme, ışık çevresinde halkalar görme, görüş alanında daralma, gece görme problemleri. Göz tansiyonu için doğal tedavi önerileri. Glokom, tıbbi tedavi gerektiren bir hastalık olsa da yaşam tarzınızda yapacağınız bazı değişiklikler göz sağlığınızı destekleyebilir. Antioksidanlar tüketin, A vitamini, C vitamini ve E vitamini içeren gıdalar göz sağlığı için faydalıdır. Yeşil yapraklı sebzeler, havuç ve narenciye gibi besinler tüketebilirsiniz. Omega üç yağ asitleri, balık yağı gibi omega üç içeren gıdalar gözdeki iltihaplanmayı azaltabilir ve genel göz sağlığını destekleyebilir. Yeşil çay, yeşil çayın içerdiği kateşinler, gözdeki hücrelere zarar veren serbest radikalleri azaltabilir. Göz egzersizleri. Göz kaslarını güçlendiren egzersizler, göz içi basıncını dengeleyebilir. Özellikle derin nefes alma ve göz hareketlerini düzenli olarak yapmak faydalıdır. Stresi azaltın, yoga ve meditasyon gibi rahatlama teknikleri, göz içi basıncını dengeleyebilir. Tıbbi destek şart, doğal yöntemler göz sağlığını desteklerken, glokom tedavisinde doktor kontrolü ve ilaç kullanımı ihmal edilmemelidir. Düzenli göz muayeneleri, erken teşhis için hayati önem taşır. Tedavi edilmeyen glokom, körlüğe yol açabilir. Göz sağlığınızı koruyun, glokom gibi ciddi hastalıkları önlemek için düzenli olarak göz doktoruna gitmek ve belirtiler konusunda bilinçli olmak önemlidir. Doğal yöntemler yalnızca destekleyici bir rol oynar, bu nedenle profesyonel tıbbi yardım almayı ihmal etmeyin.